Tam olarak büyük balığın küçük balığı yediği bir oyun buldum arkadaşlar. Orta seviye yapayım. Şu an ilk kez oynayacağım. Hani sanırım gerçek insanlara karşı da oynayabiliyoruz. Anında yön değiştirebiliyormuş. Hani akışı olan, şimdi biz nehirde oynayacağız ya, suya göre de değişiyor balıklara. Oha, yalnız detaya bakar mısınız? Yumurtadan mı çıkacağım? Aa! Diğer yumurtaları yiyebiliyor muyum? Yok. Oo, bu beni yer herhalde. Yani herhalde, varsayım sadece. Burada. Çık çık buradan. Neyle besleneceğim ki ben şu anda? Allah'ım, müthiş bir oyun galiba. Müthiş bir oyun <laughs> buldum şu an. Ha, böyle bir anda hız. Aha bak, bunu yiyebilirim. Ben yiyeceğim onu. Allah'ım, kardeşim benim şeyimi yedi. Hı. Ya bak, bırak, ben yiyeceğim onu. Ya gözümün önünde benim akrabamı yediler. Oo, kaçalım buradan. Kaç kaç. Aa, sümüklü böcek, sümüklü böcek. Bunu yiyebilirim bence. Bence bununla beslenebilirim. Aa, şunu yiyeyim bari. Right mouse, bite, left ability. Tamam, gel. Aa, aa, hayır, hayır. Allah seni kahretmesin. Sağ tıkla yiyormuşum. Akıntı var nehirde. Öyle kafamıza göre bir balık olarak hareket edemiyoruz. Yani daha realistik bakmamız gerekiyor. Bunu yiyeceğim. Bak bunu yiyeceğim. Buraya gel. Seni yiyebilir miyim? Bunu da yiyemiyorum. Balık mı yemem lazım benim yani şimdi? Üf, tipimi de anlamadım ki. Hah. Şükür. Yiyip büyüyeceğim yani. Hedefim bu. Oyunun adı bu yani. Böyle bir şey olması gerekiyor. Salyangoz yiyebilir miyim ya? Fransızlar yiyor. Ben niye yiyemiyorum? Neyse, bunu yiyelim bakalım. Ya bir şey anladım ben, denizde yani ya da nehirde fark etmez ama suda kollayacağız yani sürekli etrafımızı. Her balık kendi bölgesine devam edecek. Bunu al, bunu al, bunu al, al, al. Bu benim yemeyeceğim büyüklükte. Balık bile değil bu. Yani ben neyi yiyeceğim anlamadım ama Allah yardımcımız olsun, ne diyeyim. 5 tane ye diyor şimdi de bana. Ya yemiyor benim balığım, yemiyor. Yemek seçiyor bu. Canı gidiyor, karnı aç. Karnı aç bu balığın ya. Ne, bunu mu yiyeceğim dev balıkları? Aha geliyor. Allah, agresifleşti bunlar ha. Ben ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Kaç kaç kaç. Şunu yiyebilirim belki. Ama benim kardeşim. Aa! Aa! Kaçtım kaçtım. Vallahi kaçtım. Kaç kaç kaç. Bu da beni yer. Bu da beni yer. Bu da beni yer. Allah'ım, daha hiçbir tane balık yiyemedim. Çok mutsuzum. Ben çok büyük bir özgüvenle başlamıştım halbuki. Danger diyor. Aa, akıntıya kapıldım. Hii! Kaç. Kaç kaç.
Başka bir balığa geçelim. Belki daha küçük, daha tatlı bir balık olursam da balık ailemle beraber mutlu bir hayat kurabiliriz. Lay eggs diyor, yumurta bırak diyor. Sen bırak yumurta. Eat. Aha şimdi o salyangozları falan yiyebiliyorum ben şu an. Tamam. Onlardan vardı. Uy, tamam bak böyle daha mutluyuz. Daha basit bir balık olunca demek ki hayat daha kolay olacak. Bak rekabet istemiyorum. Aha o beni yer. O beni ıstakoz mu o neyse o beni yok eder yani. Bunun öyle ileri atılma gibi bir yeteneği yok. Benim kardeşlerim sağ olsun bütün şeyi yediler denizi. Oh, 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 oh. Kaç, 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 kaç. Kaç tamam. Tamam bu daha başlangıç. Bu daha başlangıç. Ya çekilin ya. Nefret ediyorum abilerimden, kardeşlerimden şu an. Aa, benim rızkımı yiyorsunuz ama. Neyse doğada güçlü olan hayatta kalır. Hadi bakayım. Git başka yerde beslen. İlk ben gördüm. 20 tane yiyeceğim tamam. Tamam ya denizler benim şu an. Sadece şu kardeşlerimden falan kurtulmam lazım. Sanırım bu bölge çok böyle... Hah, salyangozun falan olduğu yerlermiş. Şu da olur. Al. Al bunu da al. 5 tane yedim ya. Benim kendi standartlarım için çok yüksek. Deminki bölümden sonra. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Al. Başka var mı? Burası da şey hattı gibi yani. Oh. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Şu an besin zincirinde şeydeyim yani. Zirvedeyim. <laughs> Gerçekten beni kimse tutamaz yani. O kabuğu gitmiş. Olur. Onu da yeriz. Evini de yeriz. Kendisi yoksa evini yeriz yani. Ne var? Solucan da sayılıyor mu? Olur. Aa büyüdüm. Ay sonunda büyüdüm ya. Ay hiç büyüyemeyeceğim zannettim. O küçücük gözlerimle hep böyle küçük kalacağım zannettim. Al bunu da. Bu oyun güzel. Bu oyun güzel. Neredesiniz? Acıktım ama ben. Holy moly. Yumurtayı nasıl bırakacağım? Pardon ama. Yani tek başıma mı yapacağım yumurtayı ben? Ayrıca karnım sürekli acıkıyor. Niye? Vallahi burada yumurta bırakmakla alakalı herhangi bir tuş yok. Aa, bu et parçasını of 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 of. Aa, öyle bir beslendim ki şu an. Anlatamam size. Arkada büyük bir fight var. Bunu izleyeceğim. <gasps> Hayır, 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 hayır. Bırak, bırak, bırak. Hayır.
Uyuz. Oha, balıkların hızı falan var. Ability. %50 candaki creature'ları gösteriyor. Olur. Evet arkadaşlar, burada freeze galiba. Direkt ben şunları yiyerek başlayabiliyor muyum? Bunlar benim aynı türümmüş ya. Bununla büyüyeceğim ama. Deminki daha farklı bir moddu herhalde. Aha, yedim seni. Aa! Aa! Ne oluyor be? Balığın ahı tuttu yemin ediyorum. Hayda, ne güzel bir yem bulmuştum ya. Aha. Bunu yiyebilecek boyda mıyım? Değilim galiba. Benden uzak dur. Eyvah. Çok kötü fight var arkadaşlar orada. Yok, orası danger diyor. Olmaz olmaz. Geri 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 geri. Geri geri akıntıya gitmeye hiç gerek yok. Hiç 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 hiç. Nereye kaçtı? Nereye kaçtı ya? Ya bir tane balık yemedim ya, delireceğim. Ölsem mi artık, ne yapsam? Oh. Kendimi çok vahşi bir yırtıcı gibi hissetmeye başladım şu an. Yok yok yok, yine tehlikeli sulara geldik. Tamam. Oh be, bir balık yedim sonunda ya. Gitmemiz gerek. Aha. Ağzından kaçırmadan böyle sürekli ısırmam gerekiyor. Şş, benim o. Benim o sabahtan beri. Ben bunu kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya. Kaçma. Tamam. Şimdi o sürü burada bir yerdeydi. Bunlar da olur. <laughs> Bunun multisi falan varsa inanılmaz ekstremdir bu arada. Yani 2-2 almak var bu XP'leri, bir de nereye kaçacaksınız? Buldum sonunda şunları. Buraya gel.
Galiba boyumdan büyük işlere bulaştım. 0-3-0-3 hasar veriyor. <gasps> Yemeği yiyip kaçsaydım keşke. Bakayım geliyor mu? Gelmiyor. Ama onun yemi alabilirim. Parçalamam gerekiyor yemek için. <laughs> Oha. Hayır hayır hayır. Burası kan dolu bir yer olmaya başladı. Niye öyle müzikler çaldı ki şu an? Sen kime saldırıyorsun be? Buraya gel. Çok büyük savaş verdim bunun için. Aha şunu alabilirim. Benim türümdenmiş ya. Ben yiyeceğim onu. Benim hakkım, büyüğüm ben. Sen kimi yiyorsun? Aha şoka girdim. A! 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 Ne oluyor? Kim kimi yerse yemin ediyorum ha. Hepsi benim. Benim o. Benim o. Arkadaşımı kurtardım. Benim o. Aa, gelecek varsa şimdi görüşelim. Bunlar köpek balığı galiba ya da o tarz bir şey ya. Bayağı büyük balıklar. Uf, gerildim ya. Yemin ediyorum gerildim yani. Aha bu benden değil. Aha bu benden değil. Ha, sürü olarak da hareket edebiliriz. Olur, bana uyar. Oo, oo, oo. <laughs> Bunları beklemiyordum. Başka bir sürü geldi. Of, yemin ediyorum. Diğer şeylerine denemek isterim. Modlarına da bakarız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni oyunlar ve çok daha fazlası için de DK Gaming'e abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.